Büyük bir kalabalık. Yüzünün her taraftan fotoğrafını çeken büyük kameralar ve konuşmayı yapan büyük bir adam. Sevgili ebeveyn taş giyimi törenine hoş geldiniz. Bunu sendikanın süslü pantolonunu yapıyorlar. Resmi bir unvandır. Ona bak. Herkesin daha iyi yaptığı şeyden zevk alıyor. Kazanmak. O etraftayken büyüyor. O etrafta da yokken daha iyiydi. Yılın pederi o değil. Ama sendikadaki adamlar ona inanıyor. Ve bence deniyor. Bunu görebiliyorum. Peki Che neden olamaz?
Dış diyarların halkı, bu gece sonunda sesiniz duyuldu. Değişim için oy verdiğiniz, doğruda Silva için oy verdiniz. Ve değişim, size söz verdiğiniz şey bu. Artık sendikayı koordine eden suçlulardan oluşan beceriksiz bir aptal konseyi olmayacak. Hayır, hepimizi güvenli ve müreffeh bir geleceğe götüren tek bir adam, tek bir vizyon olacak. Ama dostlarım, oraya yalnız gidemeyiz. Kahramanlara ihtiyacımız var. Sendikanın yeni bir kolu kapılarımızı gıcırtıdan yangınları söndürmeye yardım ediyor.
Tamam babacığım.
Ve kim ön cephe heyetinden daha büyük? Asil çalışmanın dış ülkeleri büyük sosyal ve tıbbi destek gördü. Ama çok uzun süredir bu gerçek efsaneler yetersiz finanse edildi. Tam potansiyellerine ulaşamadı. Bugün bu değişiyor. Sendikanın tek sesi olarak, ilk eğilimim olarak size ifşa ediyorum. Tamamen finanse edilmiş, yeniden markalaşmış sendika heyeti. Onların yardımıyla sendika ulaşamayacağı hiçbir yer yok.
K. Sendika heyeti? Onları da yeşile boyamayacaksın değil mi? Bu benim işim. Oh hayır. Sahne solundan çıkıyor. Yoksa benim solumu ama sahnenin sağı mı? Buna her zaman yanlış anlıyorum. Onunla şimdi konuşmalıyım. Yavaşla babacığım.
Yavaşla mı? Oğlum, bu kelimeyi bildiğini bilmiyordum.
Ön cephe heyetine yardım edeceğini söylemiştin. Sosisli sandviç tezgahını devralma değil. Düşmanı devralma ya. Her şeyi kontrol edemezsin.
Yardım, kontrol. Bu kavramlar eş Octavio. Sevdiğimiz insanları onların neyin zarar verebileceğini kontrol etmeden nasıl yardımcı olabiliriz?
Sen heyete tuhaf yeni logolar ve miğferler verdin. Bir ordu gibi görünüyorlar. Bu doğru değil.
Kendini bana kanıtladın. Bu yüzden seni şımartmayacağım. Önce Bey'in yaptıklarını, görevlerini bir saplantı olarak görecek olanlar var. Ama dış diyar karmakarışık bir yer. Bu yüzden karmakarışık seçimler yapmalıyız.
Karmaşık ama adil değil mi peder? Heyete iyi şeyler yaptıracaksın değil mi?
Onlara liderlik edeceğimi mi sanıyorsun? O hayır Octavio, bunlar için çok meşgulüm. Onların yeni başkanı bir eski arkadaş olacak, hatırlarsan. Cherish Che.
Hayır, ha- hayır tamam. Ko- kocam hayır yapamazsın. Şeyinin annesi o, o iyi olmaz. Che beni gebertecek. Ben de oynadın mı baba?
Sen de asla oynamadın. Bu gelecek için birlikte çalıştık. Silva ailesi sonsuza kadar.
Ya sen? Sen bir Silva mısın? Ya ben?
Octavio?
Che ve ben Olympus'tan ne çaldığını bulduk. Bir, bir nükleer kod değil. Bir beyin kontrol etme serumu da değil. Sadece bir ölüm sertifikası. Senin ya da Eduardo Silva'nın artık neyse, çünkü Eduardo ön cephe heyeti kadar kötü kadar ölü ama sen değilsin. O zaman sen kimsin baba? Ve sakın gerçeklerde saklanmaya cüret etme. Ben bile kaçamam.
Ha? Torres Silva ismiyle doğdum. Gerçeği keşfedebilecek kadar akıllı olduğunu hep biliyordum. Babam öldüğü zaman onun kimliği ve kişiliğini aldım. Çünkü ben onu sevdim. Ah, affedersin. Seni gizem ve entrika ile bağlayacağımı mı sandın? Sana söyledim Octavio. Kendini kanıtladın. Benden sadece gerçeği alırsın.
Babam ölü mü?
Evet, Silva Ispanciari. Tüm gücü arkamda olsa bile yapamam. Onu kurtaramadım.
Sen kimsin?
O, çözemedin mi? Yüzüncü yaş gününe yaklaşan bir adam için oldukça iyi göründüğümü söyleyebilirsin. İşte bastonuyla yaşlı bir adama yardım et. Sanırım iğnelerimi saklamak için senden daha iyi bir yerim olduğunu göreceksin. Ah, çok daha iyi. Oyunlarında kullandığın karışımla tam olarak aynı değil. Seni temin ederim ki adımlarıma bir bahar katıyor. Ben kimim evlat? Beni Abelo diye çağırabilirsin. Üzülme Octavio. Birlikte başaracağımız o kadar şey var ki. Babanızın adına. Sen yanımdayken dış diyara asla eskisi gibi olmayacak. Ailemize.
A- aileye...
Dış diyarı Duardo'ya kaybetmek, annemi ön cephe heyetine kaybetmek ve Silva'yı kaybetmek. Günler gittikçe daha da kötüleşiyor. Dok dahi bu yaraları iyileştiremez.
Onu Olympus'un altındaki bir hücre bloğunda şeytanla bir anlaşma yaparken kesinlikle bulamayacağım. Ama elimdekinin en iyisi bu.
Heh. Kıyamet koptuğu zaman bayan küçük kurtarıcının beni aramaya geleceğini biliyordum. Ee, dış diyarı kurtarmak için ne yapacağız ha?
Sen ve ben Margaret. Yakıp yakacağız!